Arkadaşlar önceki videomda kayıt durmuştu. O videoyu da yükledim. Şimdi bunun 3. bölümü. Yeah. En son bir demir kazma yapmıştık. Redstone falan kırmıştık. Katman kayasına gelmiştik. Neyse. Şimdi buradan ben bir çıkayım. Direkt ben kill çeksem ya. Bu bölümde ne yapsam bilmiyorum. Ev yapayım bir. Ev uzun süre yapmamıştık. Bu serinin ismini neden hala koymadım ben? Sanki koymuş gibiyim ama. Tek survival. <laughs> Olur mu? O da çok sıradan. Meşale, sen nasıl geldin buraya? Bir saniye. Ha, Totem of Undying varmış. Tamam. Torch'un particle'ını bulmaya çalışıyordum da arkadaşlar. Torch'un da öyle particle çıkardığımı anladım. Ve o kadar taş boşuna mı? Evet, <laughs> boşuna. Neyse. Şöyle bir tavan hazırlayayım. Mini bir başlangıç evi anlayacağınız. Taştan bir şey yapıyorum. Yanmasın diye taş. Şaka yapıyorum. Tahtam kalmadı diye. Tahtam olsa yaparım. Bu arada arkadaşlar her sürümde yapabilirsiniz bunu. Yani bir sürüm kısıntısı yok. O yüzden ben 1.16.1'de oynuyorum.
Bu arada komut bloğunu almak için şöyle bir komut yazmanız gerekiyor. Give isminiz. Yani benim ismim Kan. O yüzden. Veya atb de yazabilirsiniz. En yakın oyuncuya veriyor. Neyse. Give atb Minecraft Command Block. Command Block diye yazılıyor. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. Neyse. Şunları ben alayım. Her bölümde başka bir ayrıntı söylüyorum ben. Herhalde aynı sizi. Neyse. Neden bir şey yani? Neyse. Bölümde de ev yapmış. <laughs> Bölümde de ev yaptık arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Baba.